Videoya başlamadan önce beni desteklemek istiyorsan kırmızı butona tıklayıp kanalıma abone olabilirsiniz. Video yüklendiğinde bildirim alabilmek için de yan taraftaki zil butonunu açarsanız sevinirim.
Evet, tekrar herkese merhaba arkadaşlar. Evet, bayrağı Büyükçekmece'de yatmıştım. Beylikdüzü'nden Karabatak gibi çıktık. Evet, şimdi bir parça da buradan aldım. Zaten Edirne'den yüklemiştim. Şimdi bir parça da Tekstil Kent'ten alıp ondan sonra yolculuğumuza devam. Yani 3 parça yükümle. Ha, bir de beyaz eşya geliyor bir arkadaştan. O da buzdolabı, çamaşır makinesi, ıvır zıvır yani varmış. Dedi arabada yerin var mı? Var dedik. 3-5 tondan çorba parası geldi mi? Allah bereket versin. Evet, araba yüklenirken ben de yemeğimi yiyeyim bari. Alper abi kolay gelsin. Ne haber Savaş abi? Patron otur sen oradan. Gel yemek yiyelim gel. Evet arkadaşlar. Dünkü çorbam az da makarnam vardı. Ondan soğanı. Bir başta soğanım var. Soğan mutlaka tüketin. Soğan çok güzel bir şey. Bugünkü öğlen yemeğimiz bu. Şükürler olsun ki bu da var. Evet arkadaşlar, tekrar herkese merhaba. Şu an hattımın ucunda Ahmet var. Bazen günlük olarak Çilingir Ahmet beni arar. Ne yapıyorsun, ne ediyorsun diye. Şimdi adamın derdi ne biliyor musunuz beyler? Ahmet! Derdin ne abi, söyler misin? Koronavirüsünden mi korktun Ahmet? Ceyran yapıp kapı kapanmayacak. Adamın derdi ne biliyor musunuz arkadaşlar? Şu an keşke yayına verebilsem. Abi diyor kimse diyor alışverişe kapıya mapıya çıkmayacak. Bu kapıya millet çıkınca kapılar kapanıyor rüzgardan. Senin işler öyle mi artıyordu? Ha, hava güzel olacak, insanlar dışarı çıkılacak, kapısı kapanacak. Ondan sonra Çilingir Ahmet gel kapımı aç diyecek. Ahmet'in virüsten korkusuna bakın. Tüh! Ne diyeyim lan sana? Seni ben videolarda rezil etmem mi Ahmet? Aha videoya kaydı aldım Ahmet seni.
Çekmeyeyim, patron yok. <laughs> Ne yapıyorsun, iyisin? Onun için tedbir alacağız. Ne yapacağız? Maske takacaksın. Ama ben ne yapacağım? Takmayacağım. Niye? Benim arabada zaten tek başıma gidiyorum. Bana virüsü kim bulaştırır? Abi görüşmüyorum. Şimdi senin yanında gelirsem eğileceğim. Eyvallah kardeş diyeceğim. Yoluna devam et diyeceğim. Aynen böyle yapacağım. <laughs> İşte o da kötü. Telefondan konuşursam bulaşır. Yani bir de bazı insanlar var. Onlar daha tehlikeli. Onlardan daha çabuk bulaşır. Mikrop olanlardan. Onların virüs değeri daha yüksek o mikropların. Aman dikkat edin. <laughs> Ahmet'im. Aynen, var mı isteyen arzın? Yola çıktım azıcık. İnşallah gideriz vallahi ben de. Aa, şimdi geleceğim. Bir daha Samsun'um var. Şu an Sinop gidiyorum. Askeriye dikilmiş. Onları alacağım. Samsun Tekkeköy'e götüreceğim askeriyeye. Ondan sonra bir Adana'mız çıkar ya. Adana'ya gideriz beraber seninle, tamam. İnşallah Ahmet'im, Ahmet. Ahmet yolda aynen ne yaparak gideceğiz. Güzel şeyler yapacağız. Sana mısır çorbası yapacağım, söz, tamam. Aynen öyle, yemin olsun sana. Abi şimdi bugün birçok kişi yazdı ki bana, abi mısır çorbasının tarifini ver. Evet, gelecek olan videoda var Ahmet, otur seyret. Seyret, altına da mısır çorbasının yorumunu yap yani, tamam. <laughs> Allah'a emanet ol, sana bir video attım, onu seyret, o daha güzel. Ha sen attın bana, pardon pardon, tamam. Allah'a emanet ol, hadi görüşürüz. <laughs> Aynen aynen, kendine iyi bak. Hadi görüşmek üzere. Allah'a emanet ol. Sağ ol. Evet arkadaşlar, şu an tam yola çıkarken Ahmet aradı. Virüsten korkuyormuş. Hayırlısı Allah'tan. Yolumuza devam. Görüşürüz. Herkese merhaba arkadaşlar. Evet, İzmit'ten selam olsun. Evet, demin 2 dakika önce ya dedim Adapazarı tarafına gidiyorum. Bakayım dedim Hayrettin buralarda mı? Hayrettin dedim nerelerdesin? Abi dedi Hereke ile İzmit arasındayım. Oğlum ben de oradayım. Niye göremiyorum? Önümde bayrak var. Bayrağı görüyor mu dedim. Abi görüyorum diyor. Bayrak önümde diyor. Lan neredesin sen? E5'teymiş meğersem. Şimdi önüme çıkacak. Demin üstten ağrı baktım. Yardırmış gidiyordu E5'ten. Yani kalp kalbe karşı diyorlar ya. Gerçekten doğru. Adamı aradığım yerde adam 10 metre aşağımdaydı yani. Düşünebiliyor musun? Demek ki kalp kalbe karşı. Evet, bugün 4. İran arabası gördüm. Normalde İran arabaları hiç yoktu piyasada. Bugünkü gördüğüm 4. araba. Çek sağa kardeşim.
Abi niye yanaşmıyorsun ya? Ulan eski model Scania vay be. 124 mi neydi lan bunlar? Vay be adam şundan bak İran'a gidip geliyor. Bizde olsa beğenmeyiz var ya. Deriz ki bundan yola mı gidilir? Saat 5 oldu. Allah izin verirse Adapazarı'nda gider bir yemeğimi yerim. Dediğim gibi 3 gündür zaten hep harbiden ha mısır ağacı çıkacak içimden. Mısır yemekten. Bugün bir taze fasulye istiyor canım. Yemeğimizi yiyip yolumuza devam ederiz. Adama diyorum ki kralsın diyorum. Yok diyor ben değilim diyor. Lan diyorum Hayrettin harbi kralsın. Yok yok abi diyor ben kral değilim diyor. Kral sensin diyor. Gel bakalım kral, göreceğim seni kral kim. Seviyorum ya gerçekten Hayrettin tanıdığım günden beri gerçekten düzgün ve güzel bir insan. Yani şu ana kadar Allah bozmasın ama iyi bir arkadaş yani, iyi bir dost, iyi bir insan. Yani Pamukova'da Mehmetler olsun, Mustafa'lar olsun işte hepsi düzgün insanlar. Tunç olsun. Ne bileyim ya Pamukova'dan yani Adapazarı bölgesinden hiç darbe yemedim. Adapazarı tayfalısından darbe yemedim. Başka yerlerden çok darbe yedik. Ay ay çık sola. Gel gel gel. Baba baba basıyor bir de. Evet her iki tarafında da yok bu tek bu tarafta var. 3 metrelik saç taşıyor şu an. Tırsana. Fakat onun da 460 yani ha, boru değil. Baksana çıktı sol hemen. 460 kral bir dafı var.
Maşallah var 460'ın. Onun arabayı çok beğeniyorum ya. Çok güzel, hoş bir araba. Ne oldu lan? Kaldın mı solda ha? He, millet yolda vermiyor hayretine. He, ben de yetişeyim, ben de vermeyeceğim. <laughs> Allah hiç kimse yol vermedi ha. At kendini sağa şimdi haydi. Tonajı ne kadar bilmiyorum ama saç var arabada. Bendeki belli. Bende 17 ton. İmansız ama bastı gidiyor lan. Evet saç her iki taraftan da saç gözüküyor. Her iki tarafa da birer karış çıkmış vaziyette. Onlar işte dorselerle ilgili saclar. Merak ettim, soracağım kaç ton yükü var şunun ya. Uyuz etti beni ha. Manlamına nasıl yetişemiyorum. Ama bir de o tam gaz geldi, benim gibi değil.
Efendim abi.
Delikanlı kaç tonun var?
20.
Net 20 mi var?
20 gibi abi. Kantar bir şey yok da 20, 19 bin küsür.
Ha, o zaman hemen hemen aynıyız. 17 tonda benim var.
17 ha, işte arabaların ağırlığıyla denk gelir.
Ya haline denk geliyor. Doğru. Tabii sende hiç çadır yok, bir şey yok. O da doğru. Bir de beyefendi bası.
Aynen aynen.
Oğlum o kurt gözümü alıyor lan.
Ha?
O kurt nasıl parlıyor öyle, gözümü alıyor lan.
Ya o paslanmaz saç abi o. Çok parlak bir şey.
Paslanmaz saç mı? O adamın gözünü acayip alıyor lan.
Ha, alsın diye koyduk onu oraya.
Ya vallahi Allah.
<laughs> Şeklimiz belli olsun.
Aynen aynen. Bozma horonu diyorsun ha. Tik oyna ha. Bu ne sacı acı? Arabadan alt tabana mı ne?
Ne abi?
Bu ne sacı bunlar?
Abi bunlardan şey kesiyorlar ya. Bu termokin dorseler var ya.
Ha, termakin dorselerin.
Termokin dorsenin kingpin tablosunu bütün saçtan kesiyorlar. Onun için böyle şey bunlar.
Ha.
3 metre gelmiş şey saç, bir de onunla uğraşıyorum. Bir de şeyle gittim ben buradan. 3'e 7 konteynerle.
Anladım. Bak şunu bak, 460. O da bastı ama yak. Çünkü demin ben basmadım, o bastı. Basarak çıktı o rampayı.
Evet arkadaşlar, herkese merhaba tekrar.
Düşünce yakalanmış olmasından korkuyorum ama yeni bir şey görmüyorum.
Hayırlı geceler diliyorum. Neredeyim? Neredeyim la?
Dövmesinde bir şeye takılamaz.
Ilgaz. Ilgaz'a geldim.
Sadece düşmüş ve kalkamamış.
Gecenin saat 10.30. Aydın Bahar bir şeyler yer, vurur kafayı yatar.
Hasta olduğu için çöktüğünü sanmıyorum. Bence ayakta durunca canı acıyor.
Hepinize hayırlı geceler diliyorum.
Uzanınca daha da çok acıyor.
Görüşmek üzere.
Çok yorgun.
Merhaba arkadaşlar, günaydın. Evet, bir elimizi yüzümüzü yıkayalım. Evet, bugün bu an oldu la. Şarjı bitti. Boş ver. Evet, saat 4'e kurduk saatimizi fakat saat 3.30 Aydın Bahar otomatik kalkar ve de yoluna devam eder. Haydi bismillah. En çok sevdiğim huylarımdan biridir. Sabah erken kalkıp, yani kurduğum saatten erken kalkıp yola devam etmek. Çok severim bu huyumu. Gece yatarken Webosta'yı açmıyorum. Uyandığımda açıyorum Webosta'yı. Onun için de soğuk diyorum şimdi. Kameranın şarjı bitmiş de. Şarjını dolduralım. Ay anam. Sen büyüksün Allah'ım. Görüşmek üzere. Nerede? Amasya'da. Hoşçakalın. Kemer bağla. Tıt tıt etmeye başladı.
Herkese tekrar günaydın. Bir yıl gazla günaydın dedik, kalktık, uyandık. Fakat yemeği yedim Hacı Hamza'da. Biraz daha yol geldim Merzifon'a. Merzifon'un girişinde tekrar uykum geldi. Evet, bir yarım saat daha, 20-25 dakika daha uyku. Yola devam. Yollar bizi bekliyor. Tekrar günaydın herkese. Alarm çalıyor, kalk. Ay anam ay. Evet, şimdi de büyük bir düşüncemiz var. Güneş bize vuruyor. Haydi bismillah. Sen bir sus bakalım. Sen de kapan. Lan ne oluyor? Evet, şu an ufak bir yarım bir palet yüküm vardı. Sağ olsun hemen portifçiyi gördüm, dedim abi şunu al bana da ben kaçayım. Sağ olsun arkadaş, Allah razı olsun, aldı hemen. Çünkü saat daha 8 olmadı, mesai başlamadı. Ama öğlen saat 1'e kadar da Sinop'ta olmam lazım. Daha şimdi neydi oranın adı? Havza var. Havzayı da vermem lazım. Onun için acele ediyorum. Yakında burada elmalar çıkar. Amasya elması. İlk defa bu kadar hızlı buraya yük indirdim. İlk defa. Girdim. 2 dakika sürmedi, çıktım. O kadar hızlıydık. Birazdan Sefa abinin evin oradan ara geçeceğim. Fakat Sefa abi arabayı sattı. Bu işi bilmiyorum nasıl yapacak ama arabasını sattı. Herhalde başka bir araba almayı düşünüyor. Büyük bir ihtimalle diyor almayabilirim de diyor ama diyor hesaplı bir araba bulursam alacağım diyor. Tart abi bizi de gidelim.
Aslında bir gün denk gelse Sefa abi alıp da Trabzon'a gitsek de dönüşte beraber onu tekrar evine bıraksam. İnşallah bir gün denk geliriz öyle de alır giderim onu. Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Yani sinirimden, stresimden inanın ki videoyu açmak bile aklıma gelmedi. Bugün ikinci vereceğim nokta Havza'da beni delirtti adam, delirtti. Öbür tarafı 2 dakikada verdim çıktım, adam 3 tane palet mal alacak. Bana 20 dakika bekle dedi. Tamam dedim, sorun değil, bekleyeyim 20 dakika. Ya 1,5 saat oldu hala almıyor. Buraya da yetişmem lazım. Onun yüzden geç kaldım. Ha saat oldu 1,5. Daha Gerze'ye gelemedim. Onun yüzden yemin olsun unuttum. Video bile açmayı unuttum. Sinirlendim. Ya 3 palet mal alacaksın ya. 20 dakika bile bekleteceksin. 2 dakika alayım abi, indireyim yere de devam et de ya. Bu kadar mı insan böyle bir acayip olur ya. Gerçekten her geldiğimde aynı. Dedim ya bir daha gelmeyeceğim buraya ya. Senin yanına bir daha gelmeyeceğim dedim. Her seferinde aynı sorun, aynı sıkıntı. Cennetin güzelliğini görüyorsunuz değil mi? Harika bir şey. Tam böyle denize gidip girilmelik ha. Ha bu hararet de var bende var ya. Ha buraya at kendini, hararet mararet gider. Bu sene de erken girmeyi düşünüyorum ya. Şu an zamanım yok. Zamanım olsaydı girebilirdim var ya. İnanın ki girerdim. Ama zamanım yok. Adamlar beni bekliyor. Kumaşlar kesime girecek. Beni bekliyorlar. Evet, Gerze'ye yaz geldi. Deniz zamanı geliyor. Az kaldı. Şimdi mesela başka zaman olsaydı yükü indir. Doğru denize 1-2 saat kalırdım veya ki yüklemem ertesi güne kalıyordu. Denizime girerdim. Ama böyle de ne bileyim ya, güzel ya, buraları seviyorum. Mavi, yeşil, mavi, yeşil, mavi, yeşil. Karadeniz, cansın. Evet, güzel bir tavuk aldım. Ne aldım? Tavuk kanat filan aldım. Onu güzel gene yapacağım. Soslu moslu gene. Öğlen onu yiyeceğim. Saat zaten 1:30 oldu. Acıma ölmüyorum ama açlık var azıcık. Yetişip mal inerken yemeğimi yapacağım. Evet, şu an Erse'de işimizi bitirdik. Bütün malı indirdiler sağ olsunlar çocuklar. Herkesten Allah razı olsun burada.
İstikamet tuğla yüklemek. Nasipse yarın sabah Körfez'e tuğla yükleyeceğim. Şimdi güzel bir yemek yaptım demin dururken. Onu müsait bir yerde şimdi durup yemeğimi yiyeceğim. Bir suyun başında, yani Boyabat yoluna dönerken bir su var, orada dururum. Yemeğimi yiyip ondan sonra yoluma devam edeceğim. Yani Allah izin verirse bu gece Boyabat'ta yatacağım. Herkese tekrar merhaba arkadaşlar. Evet, şu an bir cacık yapacağım. Güzel bir et yemeği, tavuk yemeği yaptım. Demin fabrikada dururken hemen hazırlamıştım. Şimdi de kaynıyor. Az daha pişerse sıkıntı yok. Biz hıyarımızı doğrayalım. Bir cacık yapalım. Yemeği yaptık ama benden daha çok açlar vardı. Mecbur onlara verdik. Evet, birazını ben yedim. Tamam oğlum, yok daha yok. Birazını ben yedim. Gerisini de onlar yesin dedim. Akşama ben fasulye yerim. Hadi bakalım. Evet, haydi bismillah. Evet, yemeğimizi yedik. İstikamet Ramazan Taşçı'nın oraya. Arabayı yüklemek için yarın için. Herkese hayırlı akşamlar. Evet. Boyabat'ta tuğla yükleyeceğim yarın. Aydın Bahar yatar. İyi geceler arkadaşlar.